Bugün burada kamu çalışan işçileri olarak 2025-2026 yılını kapsayan toplu iş sözleşme sürecimizde hükümet tarafından sunulan kabul edilemez teklifine karşı tepkimizi hep birlikte dile getirmek için toplanmış bulunuyoruz. Burada iş yerlerimizin önünden hükümete açık ve net çağrımızdır. Kamu toplu iş sözleşme sürecinde biz işçiler sosyal diyaloğa dayalı, şeffaf, çözüm odaklı bir yaklaşım görmek istedik. Ama ne yazık ki siz işçinin sabrını sınadınız. 3 ay boyunca masaya bir teklif bile getirmediniz. Uyardık, geçim şartları her geçen gün zorlaşıyor dedik. Görmezden geldiniz. Sabırla çözüm bekledik. En sonunda ise zar zor lütufmuş gibi bir teklif sundunuz. Bu teklifiniz bırakın kabul etmeyi, emeği yok saymaktır. Bu nedenle verdiğiniz rakamları burada dile getirmeyeceğiz. Ne siz o teklifi vermiş olun ne de biz duymuş olalım. Maaşlarımız bir ayı değil bir haftayı bile çıkarmıyor. Kiralar uçmuş, faturalar gelirken ellerimiz titriyor. Uykularımız kaçıyor. Çocuklarımızın beslemelerini, kitap defter masraflarını karşılayamıyoruz. Geçim sıkıntısı bugün kamu işçisinin en yakıcı sorunu haline gelmiştir. Hazine ve Maliye Bakanı kulaklarını tıkamış, halktan, emekçiden kopmuş, bildiğini okuyor. Geçinemiyoruz dedikçe, zordayız dedikçe defalarca anlattık, uyardık, yine de uyarıyoruz. Biz bu ülkenin üretim gücüyüz. Binlerce çalışan kamu işçisiyiz. Görmezden geldiğiniz alın teriyle çalışan işçiler kamu hizmetlerinin temel taşlarıdır. Gece gündüz demeden her koşulda çalışan biz emekçiler sayesinde kamu düzeni aksatılmadan sürmektedir. Şu gerçek iyi bilinmelidir ki bu mesele yalnız kamu işçisinin meselesi değil, herkesin meselesidir. Kamuoyunun da bu adaletsizliğe ve aksayacak olan kamu hizmetlerine sessiz kalmayacağını bilinmelidir. Emekçi oyalamak, belirsizlik içinde bekletmek sosyal barışa zarar verecektir. Biz işçilerin beklemeye, oyalamaya, belirsizliğe tahammülü kalmamıştır. Emekçi üstüne düşen görevini yapmıştır. Yapmaya da devam etmektedir. Alın terini dökerek ülkesine, milletine değer katmaktadır. Bizi yönetenler de sosyal devletin gerektirdiği görevi yerine getirmelidir. Hükümet en kısa zamanda daha fazla uzatmadan işçinin, emekçinin hakkını vermeli, adil ve kabul edilebilir bir çözüm sonlandırmalıdır.
Artık yeter. Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz. Onurlu bir yaşam, adil bir ücret, güvenceli bir gelecek istiyoruz. Bugün buradayız. İş yerlerimizin önünde bildirimlerimizi okuyoruz. Yarın alanlarda olacağız. Emekten gelen gücümüzü kullanır, gereğini yaparız. Teşekkür ederiz arkadaşlar.